Efendim beraberliğimize devam ediyoruz. Çok kıymetli bir konuğum var. İstanbul Gelişim Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Ali Semin bizlerle beraber. Hocam iyi geceler diliyorum. Yayına hoş geldiniz.
İyi geceler, iyi yayınlar dilerim Eda Hanım. Teşekkür ederim.
Peki. Hocam şimdi hızlıca ben bir başlamak istiyorum. Çünkü Türkiye'nin gündemi malum yoğun dış politikayla her zaman olduğu gibi. Sizinle uzun zamandır görüşmüyoruz. Şöyle bir değerlendirelim istiyorum ben. Özellikle bu dün Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın yapmış olduğu açıklamadan hemen sonra bugün gerçekleşen Ticaret Bakanlığı'nın açıklaması. Şimdi bazı ihracat noktasında bazı kısıtlamalar gerçekleşti İsrail'e.
Evet.
Bu sadece bu kalemlerde mi olacak? Başka alanlarda da beklediğimiz bir kısıtlama var mı? Bu birinci sorum. İkinci bağlayıcı sorumsa İsrail buna karşılık olarak Türkiye'yi Amerika Birleşik Devletleri'ne şikayet etti.
Evet.
Türkiye'nin ekonomisini sıkıştıracağız diye de böyle bir tehditvari açıklamada bulundu İsrail'den üst düzey yetkililer. Şimdi bu durumu bir değerlendirmenizi rica edeceğim. Buyurun, söz sizde.
Evet, şimdi Eda Hanım aslında Türkiye 6 aydır biliyorsunuz bu savaş devam ediyor. Karşılıklı olarak baktığımızda Türkiye'nin ticari anlamda ve ben başından beri açıkçası bunun altını çizeyim öncelikli olarak. Sadece ve sadece sizin bir ordu göndermeniz ya da güvenlik güçlerini askeri olarak İsrail'e savaşmanız gerekmez. Artık 21. yüzyıldayız. Burada ben hep şunu savundum. Ticari, ekonomik, daha sonra diplomatik anlamda da bir savaş gerçekleşebilir. Şimdi gelinen noktaya baktığımızda Türkiye 6 ay bekledi. Neden bekledi? Şunun altını çizeyim. Türkiye başlangıçta tarafsızdı. Halen tarafsız olarak görülüyor. Ve Türkiye arabuluculuk konusunda da işte biliyorsunuz garantörlük konusunda önerileri vardı ve bu savaşın iyi niyetlilik olarak Türkiye'nin gösterdiği bir an önce durması üzerine Türkiye aslında çok önemli adımlar attı. Biliyorsunuz zirveler yapıldı, ikili ilişkiler yapıldı. Daha sonra bir temas grubu, platform kuruldu ama sonuç olarak baktığımızda İsrail maalesef halen orada sivilleri katlediyor. Şimdi Türkiye'nin üzerine ciddi anlamda son bir aydır dikkat ederseniz bir propaganda, bir dezenformasyon ve Türkiye'ye karşı bir söylem gelişti. Ticaretini durdurmuyorsun ama İsrail'de kınıyorsun. Şimdi gelinen nokta şu: Türkiye soğukkanlı olarak, devlet olarak bu savaşın, bu çatışmaların seyrini tarafsız olarak mümkün olduğu kadar diplomatik ilişkiler, diplomatik kanallar üzerinden yürütmüştü. Ama gelinen nokta artık gerçekten 6 ay oldu. Tabii ki şimdi baktığımızda belki seyircilerimiz 6 ay çok bir süre der. Evet, haklılar ama uluslararası ilişkilerde 6 ay çok uzun bir süre değil.
Tabii.
Ancak maalesef bu 6 ay içerisinde 33 binden fazla Gazze'li hayatını kaybetti. Bu bir gerçek. Bunu unutmamak gerekiyor. Şimdi gelinen nokta şu. Ben bakanın daha önce de yaptığı açıklamayı canlı izledim ama şimdi de siz de verdiniz. Burada Türkiye şöyle bir adım atıyor. Kurumlar üzerinden, öncelikli olarak kurumlara yaydı Türkiye ilişkileri. Yani İsrail'le olan ilişkilerimiz. Şimdi biz 54 maddelik bir kısıtlamaya gittik Ticaret Bakanlığı'nın yaptığı açıklamalara baktığımız zaman, ama benim dikkatimi çeken en önemli noktalardan bir tanesi 50. maddesi. Uçak ve uçaklar için benzin ve jetler için de yakıt kısmı da gitti. Türkiye için bu önemli. İsrail bu yüzden çok ciddi anlamda rahatsız oldu ve hatta siz de az önce verdiniz, söylediniz. İşte Dışişleri Bakanlığı'nın yaptığı açıklamalar çok ilginç. Yani Amerika'yı davet ediyor, Türkiye'ye yaptırım yap. Ve orada çok ilginç bir şey de var, cümle var. Dostlarımıza talimatı verdik diyor Dışişleri Bakanı, İsrail Dışişleri Bakanı. Bu benim dikkatimi çekti.
Evet. Evet, evet.
Şimdi
Evet.
dostları dediğiniz iki nokta var. Birincisi Amerika'nın demek ki talimat alıyor Amerika Birleşik Devletleri bütün gelişmelerde İsrail'den. Bunu gösteriyor. İkinci nokta, talimat verdiği dostları dediği de bak çok açık söyleyeyim. Oradaki Yahudi lobisine verdiklerini ve bunu Türkiye'ye karşı kullanacaklar. Şimdi gelinen noktaya baktığımızda ekonomik anlamda Türkiye'ye ciddi bir tehdit söz konusu.
Hı hı.
Ama bu tehdit daha önce de hatırlarsanız Trump tarafından yapılmıştı Türkiye'ye karşı. Türkiye'nin ekonomisiyle ilgili hep böyle tehditlerle Türkiye sürekli alışık olduğumuz, daha doğrusu bir süreçten geçiyoruz.
Evet.
Ama şöyle bir gerçek var.
Evet. Hı hı.
Türkiye'nin ulusal stratejik anlamda atması gereken adımlar var.
Hı hı.
Şimdi biz bunu İsrail olarak görüyoruz. Maalesef bakıyorum yorumculara, evet doğru, ben de bundan yanayım. Ama şöyle bir gerçek var. Şimdi İsrail demek Amerika demek. İsrail demek Batı demek. İsrail demek Doğu Akdeniz demek. Maalesef öyle bir gerçek de var. Ama Türkiye bunları dengeli bir şekilde izleyerek devlet aklıyla dış politikada tamamen ulusal çıkarlar doğrultusunda ilk adım olarak nasıl bir adım attığını gördünüz. Bir liste yayınladı. Bu maddeler bundan sonra İsrail'e gitmeyecek. Biz ticari olarak kısıtlamaya gidiyoruz. Bunun ötesi nedir? Bunun ötesi askeri işbirliklerimiz var biliyorsunuz. Daha önce yaptığımız. Onun dışında en son şudur, şu aşamadır ki buna umarım gelmez. Çünkü İsrail bunu fark edip kendisinin Gazze'ye yönelik izlediği politikalar, izlediği saldırganlık politikalarının yanlış olduğunu bir an önce fark edecek. O da nedir? Diplomatik ilişkilerimizi daha yeni biliyorsunuz iyileşti. Kesilmesi, yani maslahat güzer daha doğrusu seviyesine düşürmek.
Evet.
Şimdi Türkiye bunu kurumlara yayarak ister istemez şunu açık söyleyeyim. Biliyorsunuz İstanbul'da daha önce bir miting yapıldı Gazze ile ilgili. Beklenti de şuydu: Türkiye acaba diplomatik ilişkilerini keser mi İsrail'le? Ama geldiğimiz nokta Türkiye soğukkanlı olarak izledi. Çünkü arabuluculuk yapmak istiyor. Türkiye barışçıl ve bütün diplomatik bugün geldiğimiz nokta uluslararası ilişkiler sisteminde artık diplomatik kanallar çok önemli bir yer alıyor. Onun için bunu kesmemek için Türkiye ciddi çabalar harcadı bu süreçte dediğim gibi. Ama gelinen nokta şu, Türkiye halen bir diplomatik kanal, diyalog kanalını açık bırakıyor. Evet, bu ticari anlamda bazı adımların atılması önemli. İsrail'de başlangıçtan beri çok ciddi anlamda rahatsız etti. Şunu da altını çizeyim. İsrail 7 Ekim'den sonra nasıl hemen savaş ilan etti? 73 savaşın bugüne kadar biliyorsunuz 73'ten 2023 yılının 7 Ekim'ine kadar İsrail hiçbir şekilde Filistin'le savaş ilan etmemişti. Savaş sözcüğünü kullanmamıştı. O günü savaş sözcüğünü kullandı ve savaş kabinesini kurdu Netanyahu ve bugüne kadar gelinen nokta. Amerika'da hızlı bir şekilde destek verdi. Şimdi gelinen nokta da şu, maalesef Türkiye'ye karşı da aynı Gazze'de yaptıkları gibi hemen Türkiye'nin ekonomisini çökerteceğiz. Amerika'ya yaptırımlar, yani Amerika ile bakın mesela ben şunun altını hep çiziyorum. Biz Amerika ile 7 tane krizimiz var. İsrail araya girerse 8. olacak. Bunun hiçbir şeyi yok Türkiye açısından.
Kaçarı yok, evet.
Ama evet, ama şu var. Bizim bölgesel çıkarlarımız var. PKK terör örgütü var. YPG terör örgütü var. Onun dışında FETÖ var ve bölgesel gelişmeler var ve ben bunun üzerinde çok duruyorum. Doğu Akdeniz'deki denklem var. Yunanistan bir an önce biliyorsunuz biz burada sizinle çok konuştuk. Ege sorununu ve onun dışında Doğu Akdeniz'deki Türkiye karşıtı oluşturduğu bloklar var ve Türkiye şu anda attığı adımlara baktığımızda Türkiye'nin artık bunu kurumlar üzerinden yürütüyor. Yani kurumlar üzerinden demek Dışişleri Bakanı çıkabilirdi, diyebilirdi ki bundan sonra bizim işte büyükelçimizi geri çekiyoruz, çağırıyoruz merkeze ve bundan sonra artık diplomatik ilişkilerimizi kesiyoruz.
Hı hı.
Ama bu da Türkiye'nin maalesef şu anda, şu aşamada çıkarına değil. Ama Türkiye uzun bir süredir dezenformasyona karşı Yapılan propagandalara karşı ciddi bir mücadelesi var ki bunu İletişim Başkanlığı Dezenformasyon Birimi Direktörlüğü ki benimle de paylaştıkları oluyor zaman zaman birçok konuda. Ciddi anlamda bunları belgelerle ortaya çıkarmaya çalışıyor ama maalesef yetmiyor. Türk kamuoyuna yetmiyor, uluslararası kamuoyuna yetmiyor. Gelinen nokta şu, gerekçeleri biz bu propagandacıların elinden almamız gerekiyor. Şimdi gelinen nokta bu ve bizim aldığımız kararlar doğru mu? Evet, doğru. Geç mi? Geç değil. Onun altını çizeyim çünkü Türkiye hep garantörlük, diplomatik ilişkiler, diyalog kanallarını ki biliyorsunuz Yunanistan'la en büyük sorunları yaşamamıza rağmen kendi haklarımıza bile uluslararası hukuk açısından başkaları için kullanmaya çalışan bir Yunanistan'dan bahsediyoruz. Ama yine de biz diyalog kanallarını, Türkiye barışçıl bir politika izliyor ve gerçekten bölgesiyle, krizlerle değil, işbirlikleriyle uğraşmak istiyor.
Tabii.
Onun için gelinen nokta 6 ay, evet 6 ay önemli bir süreç. İnsanlık açısından, orada insanların hayatını kaybetmesi açısından önemli. Ama dış politika, devletlerle ilişkiler açısından çok uzun bir süre değil. Bunun altını çizmek istiyorum. Bir uluslararası ilişkiler hocası olarak da söylüyorum bunu.
Hı hı hı.
Bunlar böyle çok çabuk bir şekilde sıcakkanlı bizim insanlar gibi davranmaz devletler.
Tabii.
Çıkarları doğrultusunda davranır ve bölgesel dinamikler doğrultusunda davranır.
Tabii.
Yani yaptığımız hamle şu anda önemli. İsrail'i rahatsız etti, evet. Hatta ben az önce de bir yayında da söyledim. Biliyorsunuz İsrail'e daha önce Güney Afrika Cumhuriyeti bir dava açtı.
Evet, evet, evet.
Uluslararası Adalet Divanı'nda. Bu davayı tek başına açmıştı. Sonra 51 ülke sunum yaptı, savundu tezlerini İsrail'e karşı.
Hı hı.
Şimdi bugün de Türkiye böyle bir adım attı ama bunun karşılığı nasıl olacak? Aynı o davadaki gibi İslam İşbirliği Teşkilatı üyelerinin bu Türkiye'nin attığı adımların aynısını atması gerekiyor ki ses ne kadar çıkarsa, ne kadar fazla çıkarsa o kadar etkili olacak.
Kesinlikle. Peki sizce bir adım atacaklar mı hocam?
Türkiye
Böldüm burada ama yani şimdiye kadar bir şeylerini görmedik gerçi ama Türkiye'nin peşinden gelecekler mi?
yani yok. Evet.
Ne diyorsunuz? Bir adım atarlar mı?
Maalesef bakın Türkiye'nin sunduğu garantörlük önerisini ilk başta benimsemiş olsaydı İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap dünyası bugün belki bu kadar insan hayatını kaybetmemiş olurdu.
Hı hı. Evet.
Bir platformun kurması lazım. Yani Türkiye neden garantörlük bazen şey yapıyorlar, karıştırıyorlar. Kıbrıs garantörlüğü gibi değil Yunanistan, İngiltere, Türkiye arasında.
Hı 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 hı.
Bu tamamen Türkiye şunu sunuyor garantörlük konusunda. İsrail'in yanında bir sürü Batı devleti var, Amerika var.
Filistinlerin de yanında bir İslam dünyası, Arap dünyasından isimler olma, yani devletler olması daha doğrusu gerekiyor.
Hı hı.
Ve bu devletler de İsrail'le normalleşen devletlerin olması gerekiyor. Yani normal hiçbir ilişkisi olmayan bir devletin çok etkili olacağını ben düşünmüyorum. Türkiye de zaten onun için söyledi. Şu anda Türkiye ile birlikte 6 Arap ülkesi normalleşmiş durumda biliyorsunuz.
Hı hı hı.
7 ülkeden bahsediyoruz ve Türkiye'nin öncülüğündeki Türkiye bunu istemedi. Liderliği bende olmasın dedi. Yeter ki garantörlük olsun.
Hı hı.
Nasıl İsrail'in yanında herkes duruyor, batılı ülkeler için söylüyorum.
Hı hı.
Biz de Filistinlilerin yanında duralım. Maalesef buna yanaşmadı İslam İşbirliği Teşkilatı. Şimdi gelinen noktaya gelelim. 6 ülke normalleşti biliyorsunuz. Normalleşmiş bugüne kadar İsrail'le.
Evet.
Mısır'ı çıkarıyorum ben buradan. Çünkü Mısır'ın arabulucu olduğunu biliyorsunuz.
Evet.
Hamas'la özellikle İsrail arasında. Mısır geri çekildiği an müzakereler de olmayabilir. Yani Filistin meselesinde İsrail'le görüşebilecek birinin de gerekiyor. Bir devletin de olması gerekiyor.
Hı hı hı.
Bu Türkiye maalesef bugüne kadar 6 ay içerisinde Türkiye bu konuda maalesef Türkiye'yi hep uzak tuttular. Çünkü Türk kamuoyuyla beraber İsrail'le karşı bir tavır alıyor Türkiye. Türk kamuoyu da o duyarlılığı gösteriyor. Ben bakıyorum mesela Türkiye'de verilen tepkilerin maalesef Arap dünyasında verilmiyor. Arap kamuoyunda da verilmiyor. Evet, tek bir kişi kızabiliyor, şey yapabiliyor ama bu kadar açık. Mesela otobüslere biniyorsunuz. Türkiye bayrağı ile Filistin bayrağı rozetini takan ben çok gördüm İstanbul'da. Bunu Arap dünyasında çok göremezsiniz.
Evet.
Mesela ne bileyim bir Mısır bayrağı ile Filistin bayrağını taşıyan çok fazla göremezsiniz.
Biz onu Birinci Dünya Savaşı'ndan biliyoruz hocam zaten, sahiplenilmedi.
Onun tabii maalesef öyle, evet.
Yani bu bir. Ama tezatlık şu. İslam İşbirliği Teşkilatı'nın kuruluş amacı zaten Kudüs meselesi, Kudüs davası değil mi? Yani bu amaçla.
Mescid-i Aksa'ya kundakladıktan sonra işte Fas'ta bir toplantı yaptılar.
Evet.
Konferans için 24 ülkeyle kuruldu o zaman.
Evet.
Yani 69 yıl.
O zaman bu ne periz, bu ne lahana turşusu oluyor yani, olmuyor.
Evet. Zaten bu örgütlere baktığımız zaman bakın Arap Birliği, İslam İşbirliği Teşkilatı'nın şu anda hele İslam İşbirliği Teşkilatı'nın kuruluş amacına baktığımız zaman Mescid-i Aksa. Mescid-i Aksa her cuma Filistinlere dar ediliyor.
Tabii.
Filistin'e zindan haline getiriliyor ama İslam İşbirliği Teşkilatı'nın 57 ülkesinden ses çıkmıyor. Bu bir gerçek.
Evet.
Yani bu örgüt zaten bütün amacını bir tarafa bırakalım, kendi kuruluş prensibine uymuyor.
Hı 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 hı. Evet.
Arap ülkeler de öyle. Arap ülkeler evet şunu söyleyebilirler. İşte İsrail kurulmadan önce kurulan bir örgüt, evet. Ama amaç Arap dünyasının birleşmesi ise o zaman Filistin topraklarını neden savunmuyorlar? 3 tane savaş yaptılar Araplar ve gelinen noktaya bakıyoruz.
%44'ü kabul etmeyen Arap ülkeleri bugün Filistin'in toprağı olarak kalan Filistinler ve Müslümanlar için %13.
İnanılır gibi değil, evet.
Yani %31'i gitti. 67 sınırlarına geri dönülsün diyorlar. İki devletli çözüm diyorlar. İki devletli çözüm dediğimizde 67 sınırlar aslında bu %44'ün 22'sini İsrail'e kabul ediyorlar, işgal etmiş diye onun toprağı olarak kabul ediyorlar. 67 sınırları %22 ve %22'sini biz Filistin için kurtarmaya çalışıyoruz. Yani uluslararası topluma baktığımızda maalesef sessiz ve her sessizlikte İsrail'in attığı bomba kadar da bence etkilidir.
Tabii, tabii.
Türkiye'ye gelelim.
Hı.
Türkiye'nin aldığı kararlar doğru. Yapılan gerekçeler iç politikada malzeme edildi biliyorsunuz seçimlerde ve halen ediliyor. Birçok dile getiriliyor. Evet, bugün baktığımızda bu ticaret gerçekleşiyor. Evet, doğru. Ama Türkiye'nin artık 6 ay beklemesinin sebebi Filistinlere karşı olarak kullanmadı bunu. İlişkilerin soğukkanlı bir şekilde yürütülmesi gerekiyor. Devlet aklıyla yürütülmesi gerekiyor ve bunun için bir çaba harcadı Türkiye ama nafile maalesef.
Evet, evet.
Nafile olduğu için bugün alınan karar önemli bir yaptırımdır.
Hı.
Umarım uluslararası toplum da bu biz işte Arap dünyası Müslüman meselesi diyoruz ama o zaman Gazze meselesi neden bir bölgesel savaşa dönüşecek diye neden bu kadar senaryolar yazıldı 7 Ekim'den bu yana? Boşuna mı? Değil tabii ki. Çünkü ben bunu hep savunuyorum. Hatta kendi dersi, Orta Doğu dersi de veriyorum. Derslerimde de söylüyorum. 3 tane Arap-İsrail savaşı yaşandı. 48, 67, 73. Üçü de sadece Arap-İsrail arasında sınırlıydı. Ama bugün yaşananlar, Gazze'deki yaşananlar bir bölgesel de değil, bir küresel bir savaş haline geldi. Hatta yani artık Rusya'da arada biliyorsunuz, Çin de girmiş durumda bu sorun içerisine ve bu küresel bir savaşın, rekabetin bölgesel bir çatışmaya dönüşme ihtimalinden dolayı diyorlar. Yani gelinen nokta bu. Ama maalesef dediğim gibi Türkiye'nin yaptığı adımlara ben bugün şimdi mesela anında bazı Arap ülkeleri net bir şekilde ortaya bazı açıklamalar yapmaları lazımdı.
Evet, evet.
Ama Amerika'dan gelen çok önemli bir açıklama var. Blinken'ın yaptığı açıklamada şöyle diyor. Hamas silah bıraksın ve teslim olsun diyor. Ateşkes ilan edilsin. Şimdi bu ne demektir? Yangına körükle gitmek demektir. Ve bu çatışmanın İsrail saldırılarının devam edeceği anlamına geliyor.
Tabii, tabii.
Şimdi sizin de belki aklınıza bu soru var. Türkiye ne zaman ne yapabilir? Bence diplomatik olarak bir pazarlık konusu olabilir bazı konular. Nedir o diplomatik ilişkilerin kesilmemesi için?
Hı hı.
Türkiye ateşkes.
Neden bu kararı şimdi aldı? 25 Mart'ta biliyorsunuz Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nden çıkan 27-28 nolu karar ateşkesti.
Evet.
Amerika'nın kendisi sunduğu bir karardı, bir tasarıydı. Çekimser kaldı ama veto etmedi ve geçti.
Hı hı hı.
Şimdi Türkiye 25 Mart Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararının İsrail tarafından bir an önce uygulanmasını talep edebilir. Bu uluslararası hukuk hakkı açısından baktığımızda bir haktır.
Evet.
Bir savunmak için, kendisini savunmak için de bir haktır. İkinci noktada, evet, ikinci noktada Refah bölgesine biliyorsunuz 64 kilometre karelik alanda 1 milyon 500 bin Gazze'li yaşıyor.
Sıradaki bu diyorsunuz.
Şimdi oraya da saldırı düzenleyecek muhtemelen ki bu plan var. Netanyahu bütün güvenlik kurumlarına, hatta askerlere izinleri bile yasakladı. Yani normal izin almalarını bile yasakladı.
Hı hı.
Oraya bayramdan sonra muhtemelen bir saldırıya başlayacak.
Hı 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 hı.
Bunu ileri sürebilir. Yani Türkiye'nin üzerine şunu söyleyeyim. Çok da yük yüklememek gerekiyor. Ben her zaman şuna inanıyorum. Kendi gücünüze göre ve yapabileceğiniz şekilde uluslararası ilişkilerde, diplomatik girişimlerde yapabilmeniz bile kârdır. Şimdi Türkiye'nin üzerinde böyle işte tamamen Gazze Savaşı'nı Türkiye durdursun, biz bölgesel anlamda şunu yapalım, bunu yapalım demek yerine Türkiye bu çatışmaları, bu İsrail'in bu acımasız saldırılarını ne kadar düşürebilir? Düşürmesi bile kârdır bakın.
Tabii. Evet.
Şunu altını çizeyim. Onun için bitmese bile bu çatışma Türkiye belli koşullar doğrultusunda insani ara, insani yardımlar konusunda ki biz bu kararı niye aldık?
Hı hı hı. Hı hı.
Biliyorsunuz bizim kargo uçaklarımıza İsrail izin vermedi. Ürdün izin verdi.
Evet. Tabii insani yardımlar da dedi zaten Dışişleri Bakanı Hakan Fidan.
Tabii zaten bu ana temellerden insani yardımların gitmesini kolaylaştırmak Türkiye için söylüyorum bunu.
Tabii. Tabii.
Başka ülkeler için değil.
Evet.
İkincisi ateşkese uyup uymamasının süreç içerisinde görülmesi.
Hı hı.
Üçüncüsü de şu, Refah saldırılarını tamamen askıya alması İsrail.
Hı hı.
Bu Türkiye için diplomatik ilişkileri konusundaki kesilmemesi açısından söylüyorum. Temel şartlar ileri sürülebilir. Çünkü bunlar makul şartlardır. İsrail tarafı da buna uyma ihtimali yüksektir. Şunu söyleyeyim, yani insani yardımlar konusunda Türkiye'nin, çünkü 54 maddeden bahsediyoruz ticari anlamda.
Anladım. Peki. Tabii.
Bu İsrail için az bir şey değil. Biz bunu belki kolay görüyoruz ama inanın çok ciddi bir sorun haline gelecek, ekonomik haline gelecek ve İsrail kamuoyunda da tepkilere neden olacak.
Hı hı.
Ama bunu tabii ki biz bir ay içinde, 2 gün içinde, 3 gün içinde değil. Biz bunu zaman içerisinde göreceğiz.
Hı hı. Göreceğiz. Peki.
Ama Türkiye bunu sürdürdüğü müddetçe İsrail üzerinde bir baskı oluşturabilir.
Hı hı.
Ama az önce belirttiğim 3 şart üzerinden giderse Türkiye diplomatik ilişkilerini askıya almasına da ihtiyaç kalmaz diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki, peki.
Çünkü diplomatik ilişkiler her zaman diyalog kanallarını aralayan önemli bir faktördür uluslararası ilişkilerde.
Tabii. Evet. Evet. Şimdi hocam az bir zamanımız kaldı. Ne kadar kaldı arkadaşlarıma ben bir sorayım.
Evet.
Şimdi genel bir değerlendirme yaptık konuyla ilgili. Kaç dakikamız var? 5 dakikamız var. Hocam 5 dakika içerisinde hızlıca ben İsrail ile İran'ı değerlendirmenizi istiyorum. Çünkü İran artık son dönemde konsolosluk bombalandı.
Evet.
Üst düzey iki isim hayatını kaybetti.
Evet.
Askerler, subaylar o noktada hayatını kaybetti. İran bu süreçte her zaman çok büyük büyük konuştu. Her zaman sesini çok yükseltti.
Evet.
Ama adım atmaya gelince İran hiçbir adım atmıyor uzun zamandan beri. Şimdi bu noktada bir değerlendirecek olursak, az önce arkadaşlarım yazmıştı ekrana, İsrail ile İran'ın savaşı kapıda mı diye ben size bir sorayım.
Evet. Şimdi İsrail'le İran'ın bir çatışması, doğrudan bir çatışması kapıda mı? Hayır tabii ki. Çünkü bakın mesela bu Şam saldırısına baktığımız zaman Şam'daki saldırı evet çok büyük. Diplomatik açısından baktığımızda, uluslararası ilişkiler açısından baktığımızda Viyana Anlaşması'nı tamamen ihlal etmiş durumda. Yani bugün İsrail'e karşı sadece Suriye'den değil, uluslararası toplumdan da tepki gelmesi gerekiyor. Çünkü o bölge biliyorsunuz uluslararası ilişkiler açısından baktığımızda o ülkenin toprakları olarak, yani bugün Şam'daki saldırı İran topraklarına saldırı olarak kabul edilmesi gerekiyor. Bu İran içinde, Şam içinde aynı şekilde koruyamadığı için Suriye rejimi, o da aynı şekilde tepki vermesi gerekiyor.
Hı hı.
Ama gelinen noktaya baktığımızda herhangi bir tepki yok. Sadece söylem tepki var, kınama var.
Hı hı. Hı hı.
İran buna karşılık verir mi? Evet, çok önemli bir komutanını öldürdü. 98 ile 2002 yılında özellikle Lübnan'da görev alan, 2008'den beri devam eden Suriye ve Lübnan ayağını yürüten çok önemli isimlerden birisiydi komutanlar.
Hı hı.
Onun için gelinen noktaya baktığımızda Kasım Süleymani olayını hatırlayın.
Hı.
İran yine aynı şekilde tepki vermişti. İşte intikam olacak, ansızın olacak.
Evet.
Ama İran'ın yaptığı Irak'ta, Suriye'de Amerikan üslerine saldırı olmuştu.
Tabii.
Şimdi burada çok farklıdır bu.
Anma töreninde de bombalar patlamıştı İran'da.
Tabii ama şöyle bir şey var.
Şimdi İran'ın aldığı kararlara baktığımızda şimdi İran Amerika'ya tepki veriyorsa İsrail'le karşı karşıya gelmek istemiyor. Bu da belli. Bir de şu var. Yıllardır milyarlarca dolar harcadığı devlet dışı aktörler var.
Hı hı hı.
Şii milis güçleri. İran neden o zaman devrim muhafızlarını savaşa doğrudan girsin ki? Onlar üzerinden, Hizbullah üzerinden. Ama şunu şuna dikkat çekmek istiyorum. Nasrallah'ın yaptığı açıklamalara baktığımızda Hizbullah liderinin kendisi bizzat bu saldırıdan sonra, Şam saldırısından sonra Hizbullah'ın bizzat karşı karşıya ya da İsrail'e saldırı düzenleyeceğini açıklamadı.
Hı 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 hı.
İran buna çok ağır bir şekilde tepki vereceğini söyledi. Çok ilginçtir bu açıklama. Yani herkes Hizbullah verecek diye düşünürken Nasrallah hayır bu biz değiliz, bunu İran muhataptır, İran verecek diyor.
Kendi aralarındaki hesaplaşma böyle yansıyor bence.
Tabii yani şimdi gelinen noktaya baktığımızda çünkü şunu biliyorlar. Yani bugün Nasrallah için şunu söyleyeyim. Bugün bu kadar İsrail'in Suriye'de rahat olmasının arkasında Hizbullah'ın zafiyetidir. Çünkü Hizbullah 2011 yılından beri biliyorsunuz Esed rejimine destek vererek Suriye'de vekalet savaşını sürdürüyor.
Hı hı.
Ve bu ne demektir? Mali olarak, finans olarak zayıf demektir, ekonomik olarak. Ki Lübnan'ın ekonomisi çökmüş durumda biliyorsunuz. Yani ekonomi bakanı çıktı dedi ki biz devlet olarak iflas ettik. Yani devlet iflas etmiş durumda.
Evet.
Yani bunun için bir savaş maliyeti var. Kim ödeyecek bu maliyeti, bu faturayı? Henüz belli değil. İkinci nokta, Hizbullah'ın oradaki mücadelesi Hizbullah'ın gücünü de zayıflattı. Yani yaydı, bölgeye yaydı Hizbullah'ın gücünü.
Hı hı.
Tek odak noktası Güney Lübnan olması gerekirken Hizbullah tam tersi hem Güney Lübnan hem Lübnan'ın geneli hem orada askeri ve siyasi güç hem de Suriye'de mücadele etmeye çalıştı. Şimdi gelinen nokta bence İran karşılık verebilir. Ama dediğim gibi vekil savaşları üzerinden ki bu dün Dışişleri Bakanı biliyorsunuz İran'ın Şam'daydı.
Hı hı.
Gitti büyükelçilik açılışı yaptı. Konsolosluk değil büyükelçilik yaptı onu.
Evet.
Mesajları böyle verdiler kendi kamuoyuna da. Bakın biz konsolos olarak bize saldırı yaptı. Biz daha da büyüttük. Aynı Amerika'nın Rusya'nın Ukrayna'ya savaşının biliyorsunuz NATO'ya girmemesiydi ama NATO'ya Putin'e rağmen, Rusya'ya rağmen biz NATO'yu genişletiyoruz İsveç'i ve Finlandiya'yı aldığı gibi İran aynı şekilde yaptı.
Gibi. Evet. Evet.
Ama sonuç olarak baktığımızda zamanımız da yok diye açıklayayım bunu.
Hı hı.
Bence çok doğrudan saldırı olmaz ama şunu söyleyeyim, belli noktalarda İsrail'in diplomatik misyonlarına belki bir saldırı olabilir. Onu da belki diyorum çünkü daha çok bakıyorum şimdi açıklamalara. Daha çok Amerikan üzerinde çünkü daha kolaydır.
Amerikan üslerine saldırmak İsrail'den ya da İsrail'in misyonlarından bu açıdan baktığımızda doğrudan bir savaşı açıkçası beklemiyorum. Yani olursa bence mucize olur diye düşünüyorum.
Anladım, anladım. Zaten nereden bakarsak bakalım İsrail ile ABD aynı kümesin içerisinde gibi duruyor.
Evet.
Peki. Peki hocam, teşekkür ederim katıldığınız için. Yaklaşık 5 dakika sonra yeni bir günü karşılayacağız.
Ben
Yorumlarınız çok kıymetliydi. Uzun zaman sonra yeniden görüştük. Bu güzel günü, bu güzel geceyi o zaman şöyle söyleyeyim. Bayramınız mübarek olsun hocam. İlk sizin bayramınızı kutlamış olayım böylelikle.
teşekkür ederim. Size de ve seyircilere de iyi bayramlar dilerim.
<laughs> Peki.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun hocam. Görüşmek üzere. İyi geceler.